Kahraman geri çekilmiştir. Tam bu duraksama anında bir figür belirir. Bu bir yaşlı bir bilge olabilir. Gandalf gibi. Mentor kahramanı kurtarmaz, yol göstermez. Görevi farklıdır. Bu mentor geçmişten gelen bir hayalet de olabilir. Kim olduğu önemli değildir. Nereden geldiği de. Çünkü bu figür bir kişi değil, deneyimin kendisidir. Ona bir anahtar uzatır, hangi kapıyı açtığını söylemez. Bir tılsım verir, ne işe yaradığını açıklamaz. Bu bazen nesilden nesile taşınmış, anlamı unutulmuş, eski yıpranmış bir pusuladır. Bu pusula yön göstermez, kahramana yeniden yön bulmayı öğretir. Mentor kahramanı yolculuğa hazır hale getirir. Bilinmeyen dünyaya yolculuk başlar, dağları aşar, köprülerden geçer, en derin ormana girer. Her adımda sınanır. Bazen sırtından bıçaklanır. Her yara bir iz bırakır ve öğretir. Yolda dostlar edinir. Kim dost, kim düşman zamanla netleşir. Güç kasla değil, deneyimle büyür. Ve bir gün yolunu aşağı çeker. Toprak yarılır, ışık kaybolur, kahraman düşer. Kahraman eninde sonunda kendi karanlığıyla karşılaşacağı yere gelir. En derin mağaraya.